Devlet büyüklerimizin de Allah razı olsun liderliğinde bu adımlar atıldı.
Aynen.
Tabii ki Sırrı Süreyya Önder biraz önce ifade ettiğim gibi gerçekten bütün gönüllere girdi.
Aynen.
Bütün gönül kapılarını açtı. Sadece DEM Parti'den değil, bütün e, Türkiye'de barışı isteyen, Türkiye'de kardeşliği isteyen kesimin gerçekten sevgisini kazandı.
Türkiye. Aynen. Aynen.
Biz artık bu barış sürecini hep birlikte Sırrı Süreyya Önder'in emanetiymiş gibi bakacağız. Hep birlikte bakacağız İnşallah.
Sırtımızdadır. Hepimiz bakacağız.
İnşallah, e, inşallah niyet hayır, akıbette inşallah hayır olur.
Dünkü tabloyu hiç unutmayalım. İnşallah hep beraber ederiz.
İnşallah.
Teşekkür ettim.
Eyvallah, başınız sağ olsun. Hepimizin başını olsun inşallah.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Başınız sağ olsun.
Teşekkür ettim.
Başınız sağ olsun.
Allah razı olsun. Konuşamazdık.
Evet.
Gelip konuştun, çok teşekkür ettim.
Ne demek?
Türkiye genelinde de biz zaten yıllardır böyle olduğu için birbirimizden uzaklaştık. Kürt Türk diyerek işte bu teröristmiş derken birbirimizden uzaklaştık. Ama dünkü tabloyu gördüğümüzde bütün eller kenetlendi ve tekrar diyorum, hepimizin başı sağ olsun, Türkiye'de yaşayan bütün insanların çok teşekkür ettim.
Evet. Ben teşekkür ederim.
Biz barış anaları olarak da diyoruz, bizim ciğerimiz yandı, başka nelerin ciğeri yanmasın.
Biz Kıbrıs'ta dedelerimiz birlikteydi.
Partimiz ve aynen. Teşekkür ettim hocam, sağ olun.
Çanakkale'de birlikteydik. Aslında baktığınız zaman ta geçmişten bu yana aslında hep birlikteydik. Birlikte biz her şeyi başardık. Birlikte kırılmayan her şeyi kırdık, prangaları kırdık. İnşallah bu barışın sonunda da el gücüyle, el birliğiyle hep birlikte inşallah bütün prangaları kıracağız ve hem Türkiye'yi güçlendireceğiz, daha önemlisi Türkiye'deki kardeşlik bağını inşallah güçlendireceğiz.
Çok teşekkür ederim.
Yani bugünkü bu ziyaret DEM ailesi olarak ve gerçekten tüm ülkede yürütülen süreç adına bizim için çok çok kıymetli, çok değerli. Sırrı vekilimizi kaybetmiş olmanın derin acısını yüreklerimizde hissediyoruz. Bununla beraber bu cenazenin, bu kaybın tüm toplumda yarattığı etkinin yıllardır mücadelesi verilen bu barış sürecinin gerçek anlamını nasıl ortaya koyduğunu da gözler önüne sermiş bulunmakta.
Yürütülen süreç çok değerli. Bize çok büyük bir miras bıraktığını belirtmek gerekiyor. Az önce başkanın da belirttiği gibi çok kıymetli bir değerlendirmesi. Bu miras hepimizin omuzlarında. Barış olana kadar, barışı biz sonuçlandırana kadar mücadele etmeye de devam edeceğiz. Her kesimden bir bütünlük sağlanana kadar bu ülkede sessiz kalmadan mücadelemiz sürecek. Tekrardan teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Selam.
Ayakları